Ustalarım merhaba. Ee, Aral Hırdavat olarak e, biz otomotiv sektöründe ekipman, yani servis ekipmanları olarak, yani burada gördüğünüz gibi biz hırdavat ürünleri satıyoruz. Ve bu da bizim kendi e, getirdiğimiz bir ürün, kendi tanıttığımız bir ürün. Bu ürünle ilgili ustalarımdan çok böyle e, yani takipçilerimizden e, bir bilgi videosu istediler. Yani bir, iyi bir tanıtım videosu istediler ve biz de bu videoyu çekmeye karar verdik. Şimdi e, bu ürünü ben neredeyse bir yıldır, bir yıla yakındır satıyorum. Yani yaklaşık iki yüz iki yüz elli adete kadar da sattım. Ve kullanıcılarımız çok memnun. Alanlardan, kullanan kişilerden, ya benim zaten kullanıcılarım şöyle, hani takipçi portföyümde şu otosanayideki ustalar bizi takip ediyorlar ve onların da zaten yani çok, onların çok müşterilerine, yani hani onların dükkanında gören müşteriler ya bunu nereden aldın deyip de bizim telefonumuzu verdiklerinde ya biz bu ürünleri o şekilde de sattık zaten. Şimdi ben bu ürünü tanıtmak istiyorum size. Gördüğünüz gibi şöyle şu şekilde bir çantası var, taşıyabiliyorsunuz. Aynı şey kolu var. Aynı zamanda şu şekilde de bir e, taşıma özelliği var. Çok da yer kaplamıyor. Şimdi biz bu ürünleri kargo ile gönderiyoruz. Onu da söyleyeyim. Yani Türkiye'nin her yerine anlaşmalı kargo ile, Aras kargo ile gönderiyoruz. iki yüz iki yüz elli lira gibi bir fiyata e, Türkiye'nin her yerine gönderebiliyoruz. Bazen onu da söyleyeyim size. Hani dedim ya size artılarıyla eksileriyle bu videoyu çekeceğim demiştim. Şimdi bazen işte şurası ya da şurada ya da şurada işte kargoyu biliyorsunuz, Türkiye'de kargo sistemini, kargocuları ya gerçekten çok yani hani fırlatıp attıkları noktalar oluyor ve işte şurada, burada, şurada bir parça kırılıyor. Elimizde varsa bu parçalar gönderebiliyoruz ama elimde yoksa da ya abi kargoda kırılmış dediğim de oluyor. Ha, gerçekten düzene, yani hani sisteme çalışmasında çok engel olmayacak bir şey, bir durumsa yani hani e, diyorum yani diyorum ustam hani kargoda kırılmış işte idare edebilirsen iyi olur diyorum. Ha şu da var, kesinlikle ama kesinlikle buradan kontrol etmeden hiçbir ürünü göndermiyoruz. Ve burada kontrol ettiğimiz zaman işte kilidinde ya da şurasında ya da kolunda ufak bir sıkıntı olduğu zaman diyoruz ki ustam çekiyoruz bir video ya da bir iki fotoğraf çekiyoruz, diyoruz ki yani bunun burasında bir kırık var. Normalde beş bin beş yüz liraya veriyorum bu ürünü ama size işte bunu beş bin liraya, dört bin beş yüz liraya göndersem uyar mı diyorum. O da diyor ki uyar ustam diyor, tamam hadi gönderiyoruz diyorum. Hani bilgisi dahilinde, öyle kimseye sürpriz yapmıyorum. İşte son zamanlarda görüyorsunuz çok büyük sitelerde bile, çok kaliteli firmalarda bile işte kullanılmış ayakkabılar falan gidiyor. Ama ben kesinlikle buna dikkat ediyorum ve bunu yapmıyorum. Onu da size söyleyeyim. Şimdi ben e, bu gördüğünüz anahtar var. Bu anahtarla kendinize kişiye özeldir. Şuradan kilitleri var. Bakın şöyle. Bu anahtarların kilitleri şu. Yani sizin, sizin istediğiniz zaman siz bu ürünü kilitlediğiniz noktada bunu sizden başka kimse kullanamıyor. Ben şöyle geleyim.
Çok da başka e, basit de bir şey daha söylemek istiyorum size. Yani şimdi bakın bu ürün ne dedim ben size? beş bin beş yüz lira fiyat performans dedim. Ama şöyle bir durum var. Bakın şurada gördüğünüz işte hepimizin tanıdığı Türkiye'deki bir ürün. Türk ürünü bu. İzeltaş. Hepimizin de bildiği bir ürün. Şimdi bu ürünün şurada gördüğünüz bir dört, bir iki, bir bölü iki, bir bölü dört şöyle bir lokma takımı. Bunun fiyatı dört bin dört yüz lira. Bakın şu ürün dört bin dört yüz T L. Ben burada işte bakın takım çantasında aynen bununla neredeyse birebir, hatta bu gördüğünüz İzeltaş'tan birkaç tane daha parçası fazla olan bir ürün var burada. Bu ürünü düşünün ve bu ürünün üzerine daha ben size sayacağım birkaç, yani bu çekmece altta iki çekmece daha var. Yani yüz seksen yedi parça ürün beş bin beş yüz lira. Hani kimse, ben kimseye İzeltaş kalitesinde, İzeltaş kalitesinde bir ürün demiyorum. Ama bakın şunu da söyleyeceğim. Yine dediğim gibi benim müşteri portföyüm otoservis, oto tamirciler ve bu oto tamirciler bunu serviste, tamirhanede kullanıyorlar. Bunlarla bunları araçlarının bagajına koyup gidip yolda araç tamir ediyorlar. Yani bu insanlara ben satıyorsam demek ki ve bu insanlardan da kolay kolay şikayet almadım ve satmaya da devam ediyorum. Demek ki bu ürün İzeltaş kadar kaliteli değil ama bir oto tamircinin de kullanabileceği kalitede bir ürün. Ha, bireysel kullanıcı bunu evinizde işte ufak tefek işlere kullanıyorsanız inanın kalite olarak evde kullanıma fazla bir ürün. Onu da söyleyeyim size. Burada gördüğünüz gibi şöyle göstereyim ben şuradan. Lokma takımı bir dört bir iki, işte şu lokma takılan şu tornavida ile beraber lokma tornavida, şu spiralle beraber e, spiralli lokma tornavida yapabiliyorsunuz. Şurada göreceğiniz gibi, gördüğünüz gibi yirmi bir ve on altı araçlardaki bujilerinizi açıp arada bujilerinizi temizlemek falan istiyorsanız yirmi bir ve on altı lokma var. Sonra e, burada gördüğünüz şu anahtarlar var. Bu anahtarların en büyüğü on yedi, en ufağı da sekiz, on yedi ile sekiz arası. Yani şu işine göre on yedi ile sekiz arası. Ha, daha büyük anahtarlar olmalı mı? Bence bu takıma göre on yedi bence iyi bir ölçü. E, cırcırlıdır bu. Şu anahtar cırcırlıdır. Daha bunlardan bir tane bile bozuldu diye geri gelmedi. Sonra gördüğünüz gibi pense, işte kurbağacık, Ford pense, e, karga burun, pense. Yani bu penselerin İzeltaş'ta bir tane yan keskin İzeltaş fiyatı dört yüz elli beş yüz lira civarındadır. Ee, ha şunu da söyleyeyim ama bir sıkmada da kırılacak bir ürün değildir. Onu da belirttim. Şimdi geldim buraya. Burada gördüğünüz gibi şunlar elektrikçilerin kullandığı elektrikte, ev elektriğinde işte e, izoleli tornavidalar var. Topaç tornavidalar. Yani gerçekten şu ev kullanımında şu topaç tornavidalar fazla bile, onu da biliyorum. Sonra gördüğünüz gibi yıldız ve düz tornavida takımı, bir tane kontrol kalemi. Ee, şurada bir tane Lastik basınç kontrol, yani aracınızın, aracınızın lastiğini şöyle göstereyim ben size bunu. Şöyle aracınızın lastik hava basıncını bu şekilde kontrol edebileceğiniz şöyle bir ürünümüz var. Bakın burada. Onun haricinde şunu göstereyim ben. Cırcırlı, şöyle cırcırlı bir tornavidamız var. Bu tornavidayı uzatabilmemiz için biz ucumuz var. Aynı zamanda bu tornavidanın ucuna e, şurada gördüğünüz bir dört lokmaları da takabiliyorsunuz. Onun da aparatı var burada. Sonra e, geldim. Tek tek göstereyim. Bir alyan setimiz var. L alyan seti. Ayrıyeten bu tornavidanın ucuna takılan bits, alyan ve burada da gördüğünüz gibi yıldız, düz ve P Z sıfırdan, P H sıfırdan işte P H ikiye, P H üçe kadar P Z de olabilir. Bunlar var. Bu ürünler var. Burada işte ufak tefek incik boncuk elektronik tamiri yapabileceğiniz için bu da yani güzel kaliteli bir ürün. Onu da biliyorum. Ben de kendi evimde kullandım bu ürünü. Bu dördüncü gözümüz. Bakın lokma takımı olan göz bir, tornavida takımı olan göz iki, bu göz üç ve de bu da dördüncü gözümüz. Kablo soyacağı, makas, falçata, ee, bir tane e, plastik kaynak makinesi, çekiç, e, terazisi, şu da işte akü, kablo sıkıştırmak için. Biraz da böyle yarım elma, gönül alma, işte biraz böyle evde böyle duvarda işte ne bileyim vida atmak için çivi, beton çivisi. Bunlar da elimiz, bunlar da var bu çantada. Bir tane de üç metrelik metremiz var. Bu ürünleri kullanırken, isterseniz bu ürünleri kullanırken bir yere böyle güzelce açıp kullanıp, kullandıktan sonra aynen benim yaptığım gibi şuradan şu şekilde toplayıp şu şekilde toplayıp kaldırabiliyorsunuz. Ha, şunu da söyleyeyim size. Yani burada belki atıyorum bunu, bunu şuradan bakın, şunu şuradan şöyle yapıp bu ürünü şuradan çıkartabiliyorsunuz. Şuradan şöyle çıkartıp bunu da ayrı bir kullanımı var. Bunu da kullanabiliyorsunuz. Ama bu üst göze, bu üst göze şimdi ben burada tanıtırken onu da yani onu da söyleyeyim size. Bu üst göze ben tanıtırken bu videoyu çekerken bilerek bu ürünü koydum. Şimdi buradaki herhangi bakın şu ürünü, şu ürünü koysaydım ya da tornavidaların olduğu ürünü buraya koysaydım tahmin ediyorum kapatırken bunlar böyle bir dökülecekti. O yüzden dökülmemesi için ben bunu koydum. Diğer bu ürünleri de, bu ürünleri koyduğunuz zaman bu ürünlerin de dökülme olayı var. Ha, şunu da belirteyim ayrıyetten. Yani zaman içinde hani şu tornavidaların, şunların e, dedim ya size artılarını eksilerini anlatacağım size. Onu da bilin. Zaman içinde bu buralar bakın şu plastikleri şu hani bu çok sıkı geçiyor ya. Zaman içinde bunlar da aşınıyor. Ama öyle yani bu da ya bu da öyle çok problem değil. Ne yaparsınız? İşte ürünü koyarsınız. İşte çalıştığınız ürünleri üzerine koyarsınız. Şöyle şu şekilde bakın kapatıyorum. Aldım, kapattım bunu bu şekilde. Şöyle. Böyle aldım.
Buraya. Evet, istediğiniz yere de rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Kilidi var. Siz dükkanınıza bir yere koydunuz ya da iş yerinize bir yere koydunuz. Takımlarınızın alınmasını istemiyorsunuz. Kilidini kilitlersiniz, koyarsınız cebinize ve kimse bu çantayı açamaz. O da var. Bunun haricinde başka size ne söyleyebilirim bununla ilgili? Ee, yani ürün bu.